Bugün Asi Nehri'nin nazlı nazlı aktığı Sinanlı ve civarında kısa bir gezinti yapacağız. Lübnan'dan doğup Samandağ Çevlik sahiline dökülen Asi Nehri, gün batarken muhteşem manzaralar veriyor bize. Bahar artık taze çiçeklerin kokusuyla gülümsüyor bize. Kıvrılan Asi, yüzlerce kilometre uzaktan gelse de hiç de yorgun görünmüyor. Su çevresinde hayat olmuş, yemyeşil bir coğrafya sunuyor bize. Asi kenarında saatlerdir kıyıda duran sabırlı balıkçıları görüyoruz. Artık hava kararmaya başlıyor. Karşımızdaki tepelerin üzerindeki rüzgar enerji santralleri bize doğanın gücünü gösteriyor. Biz de artık yavaş yavaş dönüş yoluna giriyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.